Merhaba arkadaşlar, ben Gençlik Radyo'nun sahibi Bay Mikrop. Sanırım radyomuzu açamayanlar varmış. Onlar için bir eğitim videosu çekelim dedik. Öncelikle radyonun açılması için tarayıcınızda şöyle gösterelim. Ee, araçlar, uzantılar bölümünde Windows Media Player Extension, bunun kurulu olması gerekir. Eğer kurulu değilse videonun altında vereceğim linkten, yani buradan Here'a tıklayıp bu eklentiyi indirebiliriz. Zaten eklenemez diyor çünkü ben daha önce indirmiştim. Şöyle gördüğünüz gibi bu alt bölüme geldi buraya. Bu uzantılara gelip bunu buradan tutup buraya sürüklediğimizde zaten direktman aktif hale gelecektir. Daha sonradan tarayıcımızı açıp kapatmanızı öneririm. Bunu yaptıktan sonra her şey olacaktır. Yani tabii ki öncelikle bilgisayarımızda Media Player'ın kurulu olması gerekir ayrıca. Zaten bilgisayarın yüzde doksan dokuzunda kuruludur bu Media Player. Bunu, bu ikisi kurulu olduğunda radyomuza özellikle sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdığınızda şu şekilde yüzde yüzlük bir başarıyı elde etmiş olursunuz. Yayını başlat dediğinde de yayınımız başlayacaktır. Bu sayede, e, radyomuzda rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Eğer istekte bulunmak istiyorsanız istekte bulun butonuna tıklayıp Facebook sayfamızdan durum olarak paylaştığınızda istediğiniz şarkıları en kısa sürede sizin için dinleyicilerimize ulaştıracağız. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.